Merhabalar arkadaşlar, ben Joy. Kanalıma hoş geldiniz. Hazır mısınız? Bugün size dünyanın en uzun, en hızlı ve en gizemli hayvanlarından birini tanıtacağım. Zürafalar. Hayal edin. Boynunu yüksek tutarak gökyüzüne bakmak nasıl bir duygudur? İşte zürafalar bunu her gün yapabiliyorlar. Boyunları o kadar uzun ki neredeyse ağaçların tepesine kadar uzanabilirler. Ama merak etmeyin, zürafalar yüksekten düşmekten korkmazlar. Boyunları sayesinde en yüksek ağaçlardan en lezzetli yaprakları kolaylıkla yiyebiliyorlar. Zürafaların boynu uzun olduğu gibi bacakları da dev gibi uzun. Bu yüzden zürafalar çok hızlı koşabiliyorlar. Hatta şimdi hayal edin. Bir zürafa rüzgar gibi koşuyor. Peki ya zürafaların derisindeki beyaz ve kahverengi desenler? Her zürafanın deseni farklıdır. Bu desenler sayesinde zürafalar doğada gizlenebilirler. Tıpkı süper kahramanlar gibi. Zürafaların dev gözleri o kadar büyüktür ki neredeyse başlarının yarısı kadar. Bu büyük gözlerle uzakları çok iyi görebilirler ve tehlikeleri çok erken fark ederler. Şimdi en eğlenceli kısmına geldik. Zürafalar asla yalnız olmayı sevmezler. Her zaman zürafa sürüleri içinde yaşarlar. Birbirlerine yardım ederler ve en çok da çok çok eğlenirler. Zürafalar sadece uzun ve büyük hayvanlar değil, aynı zamanda çok neşeli ve arkadaş canlısıdırlar. Eğer bir gün sen de Afrika'ya gidersen belki zürafalarla karşılaşabilirsin. Yeni maceraya kadar kendine iyi bak. Beni beğenmeyi ve takip etmeyi unutma. Hoşça kal.